Arkadaşlar merhaba, uzun zamandır yoktuk. Daha iyi bir gündemle geri dönmek isterdik fakat bugünkü konumuz kovid on dokuz. Evet, bildiğiniz gibi kovid on dokuz yani koronavirüs bütün dünyayı e, şu an sarmış durumda ve gün geçtikçe vaka sayıları sürekli artıyor. Biz bugün bisikletin koronavirüs zamanlarında ruh sağlığımıza ve e, bu ulaşımda e, bize olan katkısından bahsedeceğiz. Özellikle ruh sağlığı konusunda hepimiz e, gerçekten bir çöküş yaşadık. İşte eskisi gibi dışarı çıkıp istediğimiz aktiviteyi yapamıyoruz. Yani bu konuda bisiklet gerçekten e, tek başımıza yapabileceğimiz izole bir aktivite. Örneğin bisikletimizle bir dağa çıkıp e, arazi sürüşü yapmak hepimize iyi gelebilir. Bisiklet izole bir aktivite olmasının yanında izole bir ulaşım aracı. Kısa mesafelerde kullanılan bisiklet ulaşımı bu kovid on dokuzun yayılmasıyla beraber gerek ülkemizde gerek bütün e, dünyada uzun mesafelerde de sıkça kullanılmaya başladı. kovid on dokuzla beraber e, ülkemizde de bisiklet kullanımı oldukça yaygınlaştı. E, Avrupa zaten bu konuda oldukça öndeydi fakat onlar da bu kovid on dokuzla beraber önemli adımlar attı. Örneğin İtalya Milano kentinde otuz beş kilometre ek bisiklet yolu yapılacağını öğrendik. Bu da daha çok insanların iş için kullandığı güzergahlarda olacakmış. Darısı bizim de ülkemizin başına diyoruz. İşte büyük yerleşim yerlerinden örneğin sanayiye, işte iş merkezi olan bölgelere bisiklet yolu yapılması gerçekten bu konuda çok faydalı olacaktır. Şimdi bisiklet gerek sağlık problemi gerekse zaman zaman yoran bir araç olduğu için birçok e, Avrupa ülkesi e, elektrikli bisikletlere de yoğunlaştı. İnsanları, bisiklet kullanamayacak insanları elektrikli bisiklete teşvik etmeye başladılar. Yine İtalya'nın Bari kentinde e, bisiklet kullananlara iki yüz elli euroya kadar teşvik yapılacağını öğrenmiş olduk. Bunlar e, bizim ülkemizde de görmek istediğimiz gerçekten güzel örnekler. Şimdi bu süreçte bisikletin artılarından bahsedelim biraz. Bir kere bireysel e, bir araç, en büyük artısı bu. Bununla beraber toplu ulaşıma, hatta kendi aracımıza e, göre bile bisiklet açık havada yapılan bir aktivite olduğu için çok daha sağlıklı. Ayrıca toplu taşıma araçlarında güzergah belli olduğu için nereden geçeceğimizi biz çok fazla belirleyemiyoruz. Fakat uygulamalarda gördüğümüz kadarıyla kovid on dokuzun yaygın olduğu bölgelerden bisikletimizle geçmeyebiliriz. Tabii şu sıralar hayatımızın her alanında aldığımız tedbirler gibi E, bisikletli ulaşım ya da bisikletli spor alanında da almamız gereken tedbirler var. Bunlardan en önemlisi tabii ki toplu e, sürüşlerde maske kullanımı. Bisiklet kullanırken de maskemizi mutlaka takıyoruz. Fakat maske takmanın tehlikeli olabileceği durumlar da var. Bunlardan bazıları, e, örneğin çok uzun bir sürüşe çıktık ya da bir sporcuyuz, gerçekten çok yüksek performanslı bir sürüş yapıyoruz. Mesela interval antrenmanı yapıyoruz. Bu tarz durumlarda bilimsel bir dayanağı olmasa da maske kullanımı bu tarz durumlarda tehlike yaratabilir. Tehlikenin olmadığı bölgelerde zaman zaman maskemizi çıkartıp kendimizi dinlendirebiliriz. Bir diğer önemli konumuz da özellikle maskemiz yoksa, sürekli maske takıyoruz ama yoksa arka arkaya çok yakın gitmemekte fayda var. Bildiğiniz gibi bir buçuk iki metrelik bir sosyal mesafe kuralımız var artık. Bu bisiklette daha da artıyor çünkü bir rüzgar var ve öndekinin soluduğu hava, nefes verdiği hava size geliyor. Bu bisiklet sürüşlerinde dört metreye kadar e, çıktığını öğrendik. Yani dört beş metre kadar mesafe bırakmak sağlık açısından yararlı. Şimdi bisiklet kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Maske gibi, e, mesafe kuralı gibi. Fakat bisiklet kullanımımız bittikten sonra da dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi bisiklet kullanımı sırasında kullandığımız, taktığımız maskeyi bisiklet sürüşümüz bittikten sonra imha etmek. Çünkü e, bisiklet kullanımı sırasında işte burada belli tükürükler birikiyor. Sürekli nefes alıp verdiğiniz e, o maske e, birinin eline geçerse çok tehlikeli bir hal alabilir. Bir diğer konu da bisiklet kullanırken giydiğimiz kıyafetler. Şimdi bildiğiniz gibi bu yaz aylarında özellikle bisiklet kullanırken çok terliyoruz. Şimdi bu kıyafetleri hemen yıkatıyoruz tabii ama yıkatmadan önce bir açık alanda havalandırmamız gerekiyor. Bunun sebebi de o kıyafetlerimizdeki ter e, diğer kıyafetlere karışmaması. Önce güzelce bir şekilde havalandırıp daha sonra yıkatmakta büyük fayda var. İkitekeriz olarak covid on dokuz süreciyle ilgili anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Mümkün olduğunca bisikleti hayatımızdan çıkartmayalım, ulaşımda kullanmaya devam edelim. Ee, ve bununla beraber maske ve sosyal mesafeye de dikkat edelim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.